Çocuklar iyi akşamlar. Günün sorusuna birlikte bakalım. Ahmet ve Sefa şu şekilde bir oyun oynuyor. Üzerlerinde eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi yazılı yedi kartı bir kutuya bırakıyorlar. Ahmet rastgele iki kart seçiyor. Sefa rastgele iki kart seçiyor. Kutuda sayılar için izleyici olan Songül ikişerli çarpımlarının beş, yedi, otuz beş olarak söylüyorlar. Kutudaki sayılar için, yani Ahmet ve Sefa'nın seçtiği kartlar dışında geriye kalan kartların e, üç tane kart kalır geriye. Çünkü toplam yedi kart var. iki tane Ahmet, iki tane Sefa seçti. dört kart. üç tane kartın ikişerli çarpımları beş, yedi, otuz beş. E, o zaman biz üç tane sayı seçeceğiz. Bunların çarpımları beş, yedi ve otuz beş olacak. Kutuda olan sayıları buradan tahmin edebiliriz. Çarpımları beş olabilmesi için eksi bir lazım. Eksi beş lazım bize. Eksi bir, eksi beş lazım. Ee, ve eksi yedi lazım. Demek ki kutuda olan kartlar bunlar. Eksi bir, eksi beş ve eksi yedi gelelim. Eksi bir, eksi beş ve eksi yedi. Geriye kalan kartlar eksi iki, eksi üç, eksi dört ve eksi altı. Bunlar Ahmet ve Sefa'nın seçtiği kartlar. Songül daha sonra Ahmet ve Sefa'nın ellerindeki kağıtlara bakıp her ikisindeki kağıtları, sayıları kendi aralarına çarparak aynı sonucu buluyoruz diyor. Yani Ahmet'in elindeki kartların çarpımı ile Sefa'nın elindeki kartların çarpımı aynı sayıyı veriyormuş. Biz eksi iki, eksi üç, eksi dört ve eksi altı sayılarından ikişer tane gruba ayıracağız. Bu sayıların çarpımları birbirine eşit olmalı. Burada da eksi iki ile eksi altıyı çarparsam artı on iki olur. Eksi üç ile eksi dördü çarparsam artı on iki olur. O zaman Ahmet'in seçtiği kartlar eksi iki veya eksi altı ya da Sefa'nın seçtiği kartlar eksi üç ve eksi dört olabilir. Çarpımları da on iki olur. Hangisi doğrudur demiş. Ahmet eksi üç ve eksi altıyı seçmiş olabilir. Eksi üç ve eksi altı yok. Eksi iki ile eksi altı var. Eksi üç ile eksi dört var. A yanlış. D diyor Ahmet'teki kartların çarpımı on ikidir. Evet, cevabımız D seçeneği olacak. Ahmet'in seçtiği kartların çarpımı on iki. Sefa'nın seçtiği kartların çarpımı da on ikidir diyoruz. Cevabımız D seçeneği.